Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda 17. testte kalmıştık. 17. testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizde ilk soruda bize diyor ki gerçel sayılar tanımlı ikinci dereceden f ve g fonksiyonları birim karelere bölünmüş düzlemde g fonksiyonu f fonksiyonu ötelenmesiyle oluşturulmuş. Yani ben f fonksiyonunu öteliyorum, bu hale getiriyorum. Bu tarafa da göstereyim ama o tarafa öteliyor muyum bilmiyorum. Sadece o şekil o şekle dönüşecek. İşte soru demiş ki mavi boyalı kare sabit kalmak üzere. Şimdi aslında biz ne yapıyoruz gençler? Şimdi dikkatli bakın. Bu kutunun sağında kalan bir f fonksiyonu kutunun soluna geçiyor. Yani sola doğru bir öteleme yapıyoruz. Şimdi onu doğru yapalım isterseniz. Ya da şöyle bir şey mi yapsak acaba? Şu kutuyu buraya ötelesek. Tamam mı? Şu kutuyu şuraya ötelesek. Bu kutuyu buraya ötelemek için ne yaptık? 1, 2, 3, 4. 4 sağa, 3 de aşağı mı indirdik? O zaman biz f fonksiyonu için tam tersini uygulayacağız. O zaman şöyle yapalım. F fonksiyonu 4 birim sola, 3 birim yukarı kaydığında g fonksiyonu oluşacak. Anlaşabildik mi? Şimdi normalde kutuyu böyle kaydırıyorsan o zaman tam tersi parabolde ne olmalı? 4 birim böyle kaymalı. Şimdi o zaman bizim f fonksiyonumuz buydu. Biz sola kaydıracaksak o zaman ne olacak orası? Fx artı 4 olacak. Çünkü sağa sola ötelemelerde değil mi? Ne yapıyorduk? Ters etki ediyordu. O zaman fx artı 4 diyeceğiz. Ama yukarı ötelediğimizde artı 3 oldu. Ve karşınızda gx fonksiyonu. Yani şu kızan bizim için gx fonksiyonuymuş. Al burayı buraya. Anlaştık mı? Bak şimdi bana ne diyor? Bunlara göre bu nedir diyor. He. O zaman x'e 1 bölü 6 verelim. Olur mu? 1 bölü 6 verelim. O zaman bu soru çıkacak. Ne oldu? F 26 yok 24 25 bölü 6 artı 3 eşittir. G 1 bölü 6'ymış. O zaman ne yapacağız? Bunu bu tarafa atacağız. O zaman cevabımız ne gelecek? 3 gelecek diyebiliriz. Çok pis bir soru. Bilginiz olsun. Çok da tatlı bir soruymuş. İlk soru 17. TYT'nin ilk sorusunun çözümü de bu şekildeydi. Geldik 2'ye. A sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu için bunu vermiş. Bıdı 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 demiş. Peki bakalım. Şimdi neler kesebiliriz? Gözümüz neler keser? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi isterseniz fx'i oluşturalım. Yani şurada x mesela ax artı a'yı x'e çevirelim. Bunu nasıl yapıyorduk? X yerine x eksi a bölü a yazarsanız siz fx'e ulaşırsınız. Yani şunun tersini, tamam mı? X gördüğünüz yere yazarsanız o size direkt fx'i verecektir. O zaman fx isterseniz test edelim. O zaman ben şuradaki x yerine ne yazıyorum? X eksi a bölü a yazıyorum. Şu a'lar gidiyor. Artı a'sı da var burada. Bunlar da gitti. Ne kaldı elinde? X kaldı. Gördüğün gibi. Oldu mu? O zaman biz bunun mesela atıyorum f 3x eksi 2'yi biliyorsun sen. Bıdı bıdı bıdı. Fx'e gitmek istiyorsan o zaman x yerine x artı 2 bölü 3 yazarsın.
Gibi. Tamam mı? Peki silmediğin iyi oldu canım benim. O zaman ben x eksi a bölü a yazıyorum. O zaman fx'i buluyorum. O zaman 1 bölü a çarpı x yerine ne yazıyorduk? X eksi a bölü a yazdık. Artı 1 oldu. O zaman bizim fx fonksiyonumuz ne geldi güzel kardeşim? X eksi a bölü a kare artı 1 geldi. Şimdi bu cepte dursun. Şunu şöyle aldım kutu içine. Tamam mı? Şimdi f a eksi 1 buymuş. Bakalım bir. O zaman fonksiyona a eksi 1 yazalım. X gördüğümüz yere a eksi 1 yazıyoruz. A eksi 1 eksi a bölü a kare artı 1 neye eşitmiş? A artı 1 eşitmiş. Nereden biliyorsun? Burada yazıyor çünkü. Şunlar birbirini götürdü. O zaman şuradaki birler de birbirini götürdü. Eksi 1 bölü a kare eşittir a'dan a küp eşittir eksi 1. A buradan ne geldi? Eksi 1 geldi. A eksi 1 geldiyse o zaman a yerine eksi 1 yazalım. O zaman f eksi x eksi 1 eşittir. X yerine a yerine yazdık eksi 1. Eksi x artı 1'miş. Şimdi o zaman burayı 1 yapmak için x'e kaç verelim? Eksi 2 verelim. Buraya eksi 2 verelim. O zaman burası ne yaptı? 1 yaptı. Burası da ne yaptı? 3 yaptı. O zaman cevabımız ne geldi? 3 geldi diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 3'e. 3'te dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiş. Hem grafik vermiş hem de bileşke fonksiyonu verdiyse %100 biz bunları böyle düşünmemiz lazım. Bak artık <laughs> %90'dan 99'dan %100'lere çıkarttırdınız lan beni. Ben böyle lafları sevmem. Öğrenme garantili. Bundan sonra kesin öğreniyorsunuz. 30'da 30 matematik yapacaksınız bunu izlerseniz. Yani izlersen yaparsın da bu yapma işi seninle alakalı. Benimle alakalı değil abi. Tamam mı? Ben anlatırım. Sıkıntı yok yani. Tamam. Neyse devam. Dur iki dedikodu yapacağız ya. F3. F3 ne? Ayda. F3 bak şimdi. F3 burada bir yerde yazıldığı zaman karşılığı 7 ile 11 arasında. O zaman ben bu fonksiyona 7 ile, tamam mı, 11 arasında bir şeyler yazacağım buraya. Bunun içine 7 ile 11 arasında bir şeyler yazacağım. Yani ben burada bir şeyler yazacağım artık. Burada bir şeyler yazınca nereden görürüm? 9 ile 13 arasında görür müyüm? O zaman 9 ile 13 arasındaymış benim FOF3'üm. Tamam. Şöyle yapalım. Peki F6. F6 fonksiyon 6 yazarsak nerede göreceğiz? 7 ile 9 arasında. O zaman burası fonksiyon içine ne yazalım? 7 ile 9 arasında bir şeyler yazalım. Peki 7 ile 9 arasında bir şeyler yazarsak yine bu aralıkta bir yerde kalacak değil mi? Bu aralıkta bir yerde kalacak ama hani kaça kadar gider bilmiyoruz. O zaman oraya da ne diyelim? FOF 6 ama kesin 7'den büyük, onu biliyoruz. 7 ile 9 arasında ne? Pardon salladım. Şöyle şurada yani şöyle yapalım. 9'dan büyük olduğunu biliyorum yani kesin. O zaman bunları toplamı bence 18'den büyüktür.
En küçük tam sayı değeri nedir? 19'tur. Üstü açık. Üstünde ilgili net bir yargı yok. Ama o da 13'e kadar gidebilir. Bilmiyorsun yani nasıl oldu. Tamam ama bize en küçüğünü sormuş. Oradan da yırtarız. Geldik 4'e. ABC birer gerçel sayı olmak üzere ikinci dereceden bir denklemin kökleri x1 ile x2, diskriminant bu. Kökler toplamı da bu. Formülleri hesaplanır biliyoruz. M ve N gerçel sayı M sıfırdan farklı olmak üzere. Bu ne demiş? Gx demiş. Mx artı n doğrusal fonksiyonu f fonksiyonu diskriminantı pozitif demiş. Tamam. Şimdi f bileşke g. Bak şimdi beraber hareket edelim. Ben ne demek istediğini anladım. Ne yapmak istediğini. Şimdi G'yi F'e yazıyoruz. G'yi F'e yazıyoruz. Tamam mı? Yani o zaman biz G'yi F'e yazdığımız zaman, tamam mı? O zaman biz şöyle bir şey yaparız. Sadece kökleri değiştiririz. Yani şöyle. Mesela bunun bir kökü neydi? X1'di değil mi? Bunun bir kökü de x2 idi. Bu arada diskriminant da pozitiftir. Yani kökleri, reel kökleri var. O zaman ben şimdi G'yi F'e yazdığım zaman, yani x gördüğüm yere ne yazacağım? Mx artı m yazacağım. O zaman benim x1'im ne oldu? Mx3 artı n oldu. O zaman buradan x3 x1 eksi n bölü m'dir. Aynı şekilde x4 de x2 eksi n bölü m'dir. Yani senin iki tane kökün yine gelir. Diskriminantın yine pozitiftir. Onda bir şey değişiklik olmaz. Yani örnekleme yapacak olursak x kare artı x eksi 6 eşittir 0. Hatta demeyeyim, fx diyeyim. Tamam mı? Şimdi ben sonra g fonksiyonunda 3x artı 2 diyeyim. Yani ben bunun çarpanlarını ayırdığımda x artı 3 x eksi 2 diye çarpanları geliyor ya. Sen sadece buradaki x yerine 3x artı 2 yazıyorsun. Sadece kökün sayısal değeri değişiyor. Anladın mı? Kökler yine var yani. Bir sıkıntı yok. Köklerin kaybı diye bir şey yok. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Gof fonksiyon diskriminantı pozitiftir. Gof fonksiyonu ne? He, ben ne yapıyorum? M tane fx yapacağım. Artı n yapacağım. Aa, işte burada sakat. Çünkü n'in pozitif olduğunu söylemiş mi? Yok. Peki atıyorum benim parabolüm şöyleydi de ben bu parabolü yukarı doğru 17 milyon kez 17 milyon birim ötelediğimde x ekseni kesmezse o zaman diskriminantı pozitiflik yalan olur. O zaman bu daima doğrudur diyemem. O zaman klasik bir öğrenci mantığıyla iki diyenleri silelim. Gof fonksiyonunun kökler toplamı eksi b bölü a'dır. He. O zaman ben ne yapıyorum? Fonksiyonu m ile genişletiyorum. Kökler, reel kökleri toplamı dememiş. Kökler toplamı demiş. Bence değişmez. Yani sen m parantezinde ax kare artı bx artı c artı n yapıyorsun ya. Sonra da işte bunu eşittir 0 diyorsun ya. Tamam mı güzel kardeşim? Şimdi o zaman bunu kökler toplamı aynı ki. M çarpı a çarpı x kare artı m çarpı b çarpı x dediğinde kökler toplamı ne geldi? Eksi mb bölü ma geldi. M'lere güle güle yine eksi b bölü a'dır. Doğrudur. O zaman 1 3'tür benim sorumun cevabı.
Çok akıllı olmak lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Mantığını iyi kuralım. Öteleme yaparken bak bu soru çok güzel bir sınav sorusu olur. Biz bunu farklı versiyonlarını farklı kaynaklarda hani görürsünüz yani bu soru tipinin. Şöyle hani ötelenmişini ötelenmişini bu direkt kalıbıdır. Yani direkt nasıl yapılacağını sorgusudur. Sen bunun mantığını anlamışsan zaten bunları zaten bunu yaptıktan sonra piyasada çözemeyeceğin soru falan bununla ilgili kalmaz yani. ÖSYM'de de falan aynı şekilde, tamam mı? Bu tamamen direkt kavramı mantığıyla ilgili. FG birer fonksiyon, A pozitif tam sayı. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi abi şöyle A pozitif bir tam sayı, A pozitif bir tam sayı o zaman 3 mesela A ne olabilir? 1 olabilir. A ne olabilir? 2 olabilir. A ne olabilir? 3 olabilir. A ne olabilir? 4 olabilir. Bundan sonrası sal ipini gitsin. Neden? Çünkü bundan sonra sal ipini gitsin diyorum. Çünkü burası her zaman ne gelecek? Tam sayı olmayan bir sayı gelecek. Ona göre de dikkat edeceğiz. Şimdi böyle bir durum oluştu karşımda. Şimdi öyle yaptım. Tamam mı? Tamam, okey. Şöyle çizdim. A'ya 1 verirsem o zaman ben burası f1 bölü 3'ü ve G kaçı öğreneceğim? 1 verirsem 3'ü öğreneceğim. F1 bölü 3 eğer ki x tam sayı değilse 1 bölü 3'ten küçük en büyük tam sayı nedir? 0'dır. Şimdi bu eğer tam sayıysa direkt sonuç odur. Yani 3'tür. O zaman bu 3 çıktı. Yani bu olmadı. A'ya 1 veremezmişim. 2 verirsem ne oldu? F 2 bölü 3. Bu da G 3 bölü 2 oldu. Beraber bakalım şimdi. Yine burası bir tam sayı değil. O zaman 2 bölü 3'ten küçük en büyük tam sayı 0. 3 bölü 2 verdim. Bu sefer tam sayı değil. 3 bölü 2'den yani 1,5'tan büyük en küçük tam sayı 2. O zaman bunun cevabı 2 oldu. O zaman A2 olabilir. A3 olur mu? Bakalım bir. A3 olursa ne olur? F 1 olur. Artı G 1 olur. Şimdi bizim içerisi tam sayıysa o da 1, bu da 1 geldi. 1 artı 1'den 2 geldi. Tamam, bunlar oldu. Bu da okey. Şimdi 4 verdik diyelim. O zaman A'ya 4 verirsek burası 4 bölü 3 olacak. Ama burası ne olacak? 3 bölü 4 olacak. Şimdi fonksiyona 4 bölü 3 deyince o zaman ne oldu? O tam sayı olmadı. Değil mi arkadaşım? Tam sayı olmadı. O zaman 4 bölü 3'ten küçük en büyük tam sayı nedir? 1'dir. Artı 3 bölü 4 verdik. 3 bölü 4 bir tam sayı değildir. 3 bölü 4'ten büyük en küçük tam sayı da 1'dir. O zaman buradan ne geldi? 2 geldi. O zaman 5 verelim. Bak şimdi ne olacak? Bu 5 bölü 3 olacak. Bu da G 3 bölü 5 olacak. O zaman G 5 bölü 3 deyince burası soru şeydi. 5 bölü 3'ten küçük en büyük tam sayı. O zaman oraya biz 1 verebiliyoruz. Yani orası 1 oluyor. G 3 bölü 5 deyince tam sayı değil. 3 bölü 5'ten büyük. O zaman bu da 1 oluyor. O zaman bu da 2 geldi. Bak bu da tuttu. Yanlış mıyım?
5 bölü 3 verdim. Tam sayı olmadı. 5 bölü 3'ten küçük en büyük tam sayı 1. Aynı şekilde tuttu. Peki 6 verirsek 6 bölü 3'ten 2. Burası da ne yaptı? G 1 bölü 2 yaptı. Şimdi eğer ki tam sayısı 2 geliyor. F. G tam sayı değilse x'ten büyük en küçük tam sayı. O zaman şimdi oldu. O zaman 1 bölü 2'den büyük ne oldu? 3 oldu. Oo, bu patladı. Bu ve bundan sonrakilerin hepsi patlar. O zaman 1, 2, 3, 4 tane oldu bence. Anlaştık. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı. Hadi bakalım geldik 6'ya. Dik koordinat düzleminde f x artı 3 fonksiyonunu vermiş. Şöyle yapalım. Şöyle ortayı tutturalım bir. Tamam mı? Şöyle de yaptık. He. Benim rengim mi koyu ya? Şöyle bakayım bir. He, rengim mi benim şey? Burada bir problem yok. Ben çok mu doymuş gözüküyorum? Yo, böyle iyi ya. Bu normalde 128. Yani böyle olması lazım. Tamam. Böyle iyi. Tamam, anlaştık. Şimdi devam. 6. Şimdi bu fonksiyon 3 birim sola ötelemiş. Dik koordinat düzleminde fonksiyon grafiği verilmiştir. F6 ve F10 toplamının 6 olması için x'e 3 verelim. X'e 3 verdiğimizde bunun sonucu 3 ile 7 arasında. 10 olması için 7 verelim. 7 verdiğimizde de 7'den büyük olacak. Ama nereye kadar gidiyor? Gördüğünüz gibi bilmiyoruz. Soru işareti. Alabileceği 5 tane tam sayı değeri varmış. Şimdi bunların dibi 10. Ama 10 olmaz. F13'ün alabileceği tam sayı değeri kaçtır demiş. Tamam. 13 olması için de x'e 10 vereceğiz değil mi? Peki x'e 10 verdiğimizde gittiği yer de burası. İşte orayı anlamaya çalışacağız. O zaman burası 5 tane tam sayı olabiliyorsa 11, 12, 13, 14, 15 dedik. O zaman burada yazan şurası, tamam mı? 15,1 olabilir. Ama orası bir tam sayı mı? F13'ün alabileceği tam sayı değeri ne vardır? Burası 16 olabilir mi? Şurası 16 olabilir mi? Bakalım. Burada 7'de tamam. Buradan toplamlarını alacağız biz bunların değil mi? Toplamlarını alıyorduk. Topla diyordu. Özür dilerim. O zaman burası 8 küsür olabilir. 8 küsür olursa toplamları 15 küsürdür. O zaman bak burası 15'te bitti. Şimdi burası eğer ki 9 olursa bak şimdi 8 küsür demek ki 8 olamaz orası. 8 olursa bu 15 alamıyordum çünkü. Yani o zaman 9 olabilir orası. Şimdi burası 9 olursa burada 16 yazar. Sen de 15'ten küçüğünü alırsın. Ama 10 yazamaz mesela. 10 yazarsa burada 17 yapar burası. O zaman sen buraya 16'yı da yazmak zorundasın. Olabilme ihtimallerinin içerisinde 6 tane 5 tane var demiş ya. Onların içerisinde bir tane daha yazman lazım. O yüzden burası ne olabilir? Maksimum 16, pardon minimum tabii.
Maksimum 16 olabilir. 16,1 olamaz. Şimdi buranın 16 olması için de o zaman burası ne olabilir? 9 olabilir. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Geldik 7'ye. O 3f eksi 2g f artı g. Bak mesela şu noktalarda fonksiyonlar eşit. Ne anlarım ben biliyor musun? Buna da buna da 4 yazınca eşit gelecek. Yani 3f eksi, daha doğrusu 3f4 eksi 2g4 eşittir f4 artı g4. O zaman f4'ü sola attım. 2f4 yaptı. 2g4'ü de sağa attım. O zaman 3 tane g4 yaptı. Oldu mu? O zaman mesela bununla bunun arasında ilişki kurabildim. Mesela burası 3K, burası 2K. Bak mesela burası 3K, burası 2K. Burası 18, burası 9. Bunun cevabı Denizli'dir. Şimdi bak gel. Birlere bakacağız değil mi? O zaman ne oldu? 3F1 eksi 2G1 eşittir F1 artı G1 oldu. Siz onu görmüyorsunuz şu an yazdığımı. Artı G1 oldu. O zaman bunu buraya, bunu buraya atarsak ne oldu? 2F1 eşittir 3G1 oldu. O zaman bu 3M, bu 2M. O zaman bu 2M, bu da 3M. Bak burası yanlış oldu mu? Burası 2M. Acele etmeye çalışma Soner ya. O zaman yanlış yapıyorsun. Burası 12, burası 24. Alttakiler üsttekinin iki katı geldi. Doğru oldu. O zaman doğru cevabımız ne geldi? 7. sorumuz için Denizli geldi diyebiliriz. Bu arada kendime de kızdım ben. <laughs> Geldik 8'e ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. M sıfırdan küçük olmak üzere. Yani bu negatifmiş. Şimdi bunun negatif olması ne demek? Fonksiyon içinde yapılan işlem x eksenini ters yönlü etki eder. Aslında bu fonksiyon böyle bir şey. Yani esas fx fonksiyonu bu tarafta bence. Yani esas fx fonksiyonu böyle bir şey. Yani şöyle bir şey bence. Anladın mı? Yani gerçek fx fonksiyonu bu. Tamam mı? Şimdi m negatifmiş. Y fonksiyonu vermiş. Şimdi bu fn. Şimdi bu mx. Şimdi ben x'e 1 verirsem buraya bak fm geliyor. Demek ki burası 1'miş. Şimdi burası ne peki? Mx neye eşit olacak? Yani burası sonuç bu. Değil mi? O zaman mx neye eşit? N'e. X ne o zaman? N bölü m. O zaman burası n bölü m'dir. Aynı mantıkla şimdi ben buraya bir şey yazıyorum. Fp oluyor. O zaman mx eşittir p ise x ne gelecek? P bölü m mi gelecek? Yani ben buraya p bölü m yazdım. Bir bakalım şimdi tutacak mı? Fonksiyona p bölü m yazdım. Fp oldu. Tamam, anlaştık. Şimdi o zaman ne oldu? P bölü m küçüktür bir 0.
O da küçüktür N bölü M. Peki bu arada M neydi? Negatifti. Bu negatif. O zaman bu pozitif. Bu negatif. O zaman bu da negatif. Şimdi o zaman P pozitif, M negatif. Çıkarmak demek eklemek, yani eksi bir sayı çıkarmak demek eklemek demek, o zaman bu gitti. P pozitif, M negatif, toplarsam kısmet olur. Bu da gitti. O zaman bu mu? Bence bu. M ne eksi, N ne eksi, toplarsam kesin eksi. O zaman doğru cevabımız ne geldi? 3 geldi diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Ve böylece fonksiyonlarda 17. testte tamamladık. Sıra kaldı bir testimiz, son 17. testimiz. 17. testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.